Şimdi bu gece bir salavat-ı şerif daha hediye edeyim size. Ondan sonra 10 on tane kerameti de kısaca söyleyelim. Muhammed el-Bekri Hazretleri, bu çok büyük bir zattır. Mısır'da yatar, Kaire'de. Efendim, bu ona öğretilmiştir bu salat. Bu salatın adı nedir? Salatül Fatih. Fatih demek, açıcı demek. Açılması gereken sıkıntılı işleriniz var mı? Muhlak muhlak muhlak, kitli demek. Muhlak işleriniz var mı? Çözüme muhtaç işleriniz var mı? O zaman ilaç Muhammed Mustafa'dır. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ne diyor? Allahümme salli ve sellim ve barik. Ya Rab salat et, selamet, bereket ya ala seyyidina Muhammed efendimiz Muhammed'e sallallahu aleyhi. Ve sellem. Kimdir o? El Fatihi lima -gulib. Ne kadar kitli şeyler varsa onları açandır o. vel Gati bil bak. Ne kadar geçmiş peygamber varsa onların sonunda mühür basandır o. Nasr'ül Hak bil hak, hakka hak ile yardım edendir o. İhdile ila sıratik'l müstakim, senin dost doğru yoluna hidayet edendir o. Ve ali ve onun ehlibeytine de ashabına da salat selam ve bereketler yağdır. Ne kadar Şimdi bir de ne kadar var? Hakka kadrihi ona kadar hak ediyorsa ve miktarı azim onun senin katında ne kadar büyük değeri varsa o kadar. İşte bu bu acayip bir şey. Benim de ne kadar sıkıntılı işlerim var hala yapamadım mesela ama hangisini bin kere ya latif çekiyorsun. Ya latif, ya latif, ya latif, ya latif. Sayı muhafaza et. Yüz kere de bu salavatı okursan hangi iş olursa trang, kapı açılır. Benden söylemesi. Ben bile yap yapamadım bazı işlerimde ama vakit bulamıyorum ama size öğretiyorum. Yapan yapsın kurtulsun. Yok babam bir kere yüz. Bin ya latif yüz kere de bu. Bu salavat yüz kere, ya latif bin kere. Evet. Kırk gün bu salavata devam edeni Allah bütün günahlardan tevbeye muvaffak eder. Korkma yap ya. E i̇şte hocam ben içkiye müptelayım da kumara müptelayım şöyle bir. Allah sana bir baksan soğukluk verir. Ama istiyorsan. Bazısı da diyor ki ya işte bir de baktım ki diyor o günahı bırakamam içimden gelmeye başladı diyor salavatı bıraktım diyor yani alışmış günah bırakmak istemiyor yani öyle olur mu perşembe veya cuma ya da pazartesi gecesi yani cuma gecesi bu gece perşembe gecesi dün geceydi bu gece ne gecesi cuma gecesi ya da pazartesi gecesi pazartesi gecesi ne oluyor pazarı ha. bin defa okursa ne olurmuş ne olur biliyor musun? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bile ölmeden uyanıkken görüşür. Ölmeden uyanıkken görüşür. Dene. Evliyaullah diyor ki, denemek göğe kalkmadı ya diyor. Tecrübe, tecrübe semaya kalkmadı ki diyor. Dene. Birisi bunu denedi bizim arkadaşlar da. Hakikaten bir, tabii halvet lazım, odada tek olmak lazım. Huzur üzere olmak lazım. Biraz güzel kokulu buhurlar yakmak lazım. Güzel. Geldi diye önceden bir şey. Dediler Resulullah geliyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bu da korkudan kaçmış öbür odaya. <laughs> dedi ki kaçtım dedi ya. Hakikaten yani bu bizim kitaptan sonra bundan amel etti de oldu yani de. Mübarek adam işte nasıl. Şimdi kardeş. Burada namaz var yalnız. Dört rekat namaz var. Burada tarif ediyor. 47. sayfa Salavat-ı Şerife kitap. Herkese ulaştırın. Salavatı herkese ulaştırın. Onların okudukları hep size. Herkese ulaştırın. Bu büyük hayırdır. Dört dekat namazın tarifi 47. sayfede. Bunu yaparsanız tamam. Zaten diyor ki, bu salavata günde 100 kere devam etse normalde manevi perdeler açılır. Allahu Teala'nın dan bak gayri kimsenin bilemeyeceği kadar nurlar saçılır. Allah. Koca Muhammed el Bekri Hazretleri evliyanın reislerinden diyor ki büyük kutup ömründe bir kere bile bu salavatı okuyan cehenneme girerse Allah'ın huzurunda beni yakalasın diyor. Bir kere bile ömründe. Demek ki nasip olmuyor ancak cennete girecek olana nasip oluyor. Anladın? Bu işler öyle. Kolay işler değil. ya. Muhammed el Bekri kim bu zat? Benim bu ayağım diyor doğuda ve batıda bulunan bütün velilerin boynunun üzerindedir. Bu sözün ilk sahibi kimdir? He? Abdülkadir'i? Kenan. Maşallah size. Ya. Nasıl ki böyle bazılarına efendim bir söz atıyorlar bilmece bulmaca 300 milyon yarışması falan. <laughs> ne diyor? Bu şarkı kimin diyor? Tak adam biliyor. Siz de maşallah bu söz kimin dedim? Bilenler çıktı. Kademi hada ala rakaveti kulli veliyin lillah benim bu ayağım bütün velilerin boynunun üzerindedir. Onu Bağdat'tan dediği zaman Abdülkadir Geylani Fas'tan tut, Mağrib'den tut, Mekke'den tut, Yemen'den çık. Bütün dünyadaki veliler o anda ne yaptılar? Boyunları eğdiler. Onu kim müjdelemişti? Yusuf Hemedani Hazretleri. Onun aksi silsilesindendir. O çocukken Abdülkadir Geylani onu ziyarete gitti üç arkadaş. Biri için bu dedi yoldan çıkacak, sapıtacak, kavur olacak dedi. İmtihan etmeye kalktım Yusuf Emre Ana Hazretleri'ni. Abdülkadir Geylani için dedi ki bu çocuğun dedi Bağdat kürtüsünde bu ayağın bütün evliyanın boynu üzerindedir dediği gün gelecek dedi. Evet. Bu Muhammed Bekli Hazretleri de Abdülkadir Geylani'den sonra bu sözü diyebilen ikinci zattır. Bir kere Resulullah Efendimiz'in kabrini ziyaret ediyordu. Tam muvaciyede dururken alenen sesli bir şekilde duyuldu. Barakallahu fik ve fîzûriyetik. Ya Muhammed el Bekri. Zaten Ebu Bekri'nin torunudur radıyallahu anh. Bekri onun için diyor. Bekri Ebu Bekir'in soyudur. Allah sana da zürriyetine de bereket versin diye dua etti. Zürriyetinden de çok evliya geldi. Mustafa Bekri Hazretleri ve sahip çok evliya var bu silsilede. Evet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den İmam-ı Şahrani duydunuz. Koca Şahraniler, Şihaplar, Münaviler hepsi bu zatı son derece mübalağa ile met etmişlerdir bu Muhammed el Bekir Hazretleri. O ne diyor? Bu salavatı bir kere ömründe okuyabilen cehenneme girerse Allah'ın huzurunda benden hesap sorsun diyor. Sayfa kaçmış? 46'da salavat. Salatül Fatih sıygası. Sıyga yani lafız. Arapça sıyga. Salatül Fatih. Okuyacak mısınız? Okutacak mısınız? Yayacak mısınız? Ya. Mübarek insanlar millet okusun. Kurtulsun cehennemden. Biz inanıyoruz. Tamam. Bakmayın çıkıyorlar şimdi televizyonlar şuraya. Herkes. Evet. E, hoca hurafe anlatıyor, şöyle anlatıyor, böyle anlatıyor. Benim kaynaklarım burada. Ben kaynaklara dayanıyorum. Sen koltuğa dayanıyorsun. Hiç konuşma. Ben burada kaynaklarım var. Sen itikad et, Amel et. Hiç karıştırma. Bu denilenlerle amel edenler boş çıkmayacaklar. Çünkü benim uydurmam değil ki haşa ben benim ne salayetim var ben ne bilirim ya. Evet. Bu çok büyük bir hatta mağrib yani Fas'taki seyitlerden bir veli diyor ki allah Teala tarafından kudretten bir sayfada kağıtta bu salavat o zata indirildi. O da bunu kendi tertip etmedi diyor semadan kudretten sayfayla geldi bu salavat. Bu çok acayip bir şeydir. Bir defa okusa diyor, bir defa, bir tek defa okusa ne olur diyor? Kur'an-ı Kerim'i altı kere hatmetmiş gibi oldu. Altı kere. Allah Teala'nın Habibine çok değer verdiği ortadadır. Ona yapılan salavatı kat kat verdiği ortadadır. Yani. Bunu kimse inkar edemez. Bir rivayet, 10 bin kere bir ibadet, 600 bin kere salavat okumaya muadildir. Yani bir adam tesbihle, salli, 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 600 bin salavat okusa, bir tanesi bu salavatı bir kere okusa, ona denk. Arkadaşlar, işimiz çok, ömrümüz kısa. Onun için, İmam Rabbani Hazretleri'nde de gördüm mektubatında, diyor ki, ömrü kısa olan, bizim ümmet gibi, İnsanların eski ümmet kadar 500-600 sene vaktimiz yok. Bir de onların meşgalesi de bizim kadar yoktu. Sadece acıktı mı çıkıyordu ot yiyordu. Susadı mı da ırmaktan içiyordu. Devamlı mağarada itikafta ibadet yapıyordu geçmiş ümmetler. Şimdi bizim Allah selamet versin bir peynir bir zeytin bir ekmek yemek için canımız çıkıyor çalışmaktan. Yediğimizde atla deve değil yani. Ama çok zorlaştı şartlar. Meşgul ediyor yani meşgul ediyor. Hal böyle olunca çok pratik çözümler üretmemiz lazım. Ve öyle dualarla, zikirlerle meşgul olmamız lazım ki salavatlarla onlar ne olsun mesela? 600 bine muadil, 1 milyona denk, şu dur budur. Böyle şeyler çok var. Hadis-i şeriflerde de var. Sübhanallah, mil el mizan,